Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 1985 yılı mezunları mezuniyetlerinin 30. yılını Seferihisar'da kutladılar.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 85. Yıl mezunları toplantısındayız. 30. yılla ilgili hocalarımızın duygu ve düşünceleri nelermiş onları öğreneceğiz.
Toplam 180 kişinin hazır bulunduğu geceye eş ve çocukları ile birlikte 120 mezun katıldı. Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevli 20 öğretim üyesini bünyesinden çıkaran bu altın kuşağın mensupları halen Türkiye'nin çeşitli yerlerinde öğretim üyesi, uzman ve aile hekimi olarak hizmet veriyor.
Uzak yerlerden geldiniz. Hepiniz büyük fedakarlıklarla buradasınız. 30. yıl için buraya bir yere geldik. Herkesi görmek büyük bir keyif gerçekten.
Anıların canlandığı gecede Ege Üniversitesi 60. Yıl Ormanı içinde Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 1985 Yıl Mezunları Korusu oluşturmak için fidan bağışı da yapıldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'ın bir video kliple katıldığı gecede eski mezunlar ve aileleri tekrar kaynaşmanın mutluluğunu yaşadı.
Ege Tıp Fakültesi'nin bazı yılları marka yıllar. Ege Tıp 85 mezunları, Ege Tıp için köşe taşları. Daha önceden bir amfi yaptınız. Toparlandınız, emek verdiniz, adınızı duvara çaktınız. Egeli olduğunuzu simgeleştirdiniz. Beni çok mutlu ettiniz. Hepimizi çok mutlu ettiniz.
Gece boyunca çeşitli etkinlikler ve sürpriz gösteriler vardı. Bir yıl sonraki toplantının 100. yılını bu yıl kutladığımız Çanakkale Savaşı'nın yapıldığı yerde düzenlenmesi kararlaştırıldı.